Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamın doğum günü hediyesi olan bu drone'umun açılışını yapacağız. Hadi beraber açalım. Çok heyecanlıyım. Bu benim ilk drone'um. İlk defa drone'um oluyor. Ve daha önce hiç drone kullanmadım açıkçası. Yani on beş gün oldu geleli ve ama ben hala kutu açılışı bile yapmadım. Yani arkadaşlarımı bekledim ama tabii onlar da şehir dışında olduğu için gelemediler. En azından açayım. Sonra arkadaşlarımla deneyeceğim. Belki onu da bu videonun sonuna eklerim. Mira da tabii bu poşetleri çok sevdiği için hemen kameranın önüne geçiyor. Miracığım çekilir misin bebeğim? Git aşağıya. Koş. <laughs> Buraya gitti. Hadi bakalım şimdi açalım. İçinden şöyle bir çantası çıkacak ama çıkaramıyorum tabii ki. Çıktı. Güzel. Çantamızı açalım. Bakalım neler var içinde. Çok heyecanlı. Şöyle kumandası. Drone'un kendisi. Ve bataryalarımız çıktı. Çantada bayağı gözü var çantada. Şimdi bunları açalım. Önce drone'umuzu açalım. Heyecanlıyım. Drone'umu bir an önce uçurup çok güzel videolar çekmek istiyorum. Ama ben bunların nasıl olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Neyse. Kumandamız. Daha ekranlı kumandamız. Dur. Burada da bataryalarımız var. Ben Fly More Combo Plus paketini tercih ettim. Bunların arasındaki farkları ya e, Combo'da otuz beş dakikalık ekstradan bataryalar var. Combo Plus'ta da kırk beş dakikalık ekstradan bataryalar var. Ben almışken kırk beş dakikalıktan olsun dedim. Hani çünkü çekerken bunların şarjları çok hızlı bitiyor yani arkadaşlarımdan biliyorum. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamamak için dedim ne kadar fazla o kadar iyi. Çünkü eminim çok güzel videolar çekeceğiz ama önce öğrenmem lazım. Öğrenecek arkadaşlarımı <laughs> bekliyorum. Gelsinler bir an önce ve bana öğretsinler. Birlikte uçuralım. Belki bu videonun sonuna eklerim onu da. Bu arada ben e, biz bunu D J I'nin kendi sitesinden e, satın aldık. D J I'nin kendi sitesinden satın alınca yüz yirmi sekiz gigabaytlık da e, kart hediyesi vardı yanında. Bu da iyi oldu.
Burada çantanın içinde diğer şeyler var. Onlara bakalım. Bu kullanım kılavuzu galiba. Burada kablolar ve pervaneler var sanırım. Bakayım başka içinde bir şey var mı? Yok herhalde şimdi. Burada yedek pervaneleri var. Şöyle. Ha, bunlar kumandanın şeyleri galiba. Burada da iki adet kablomuz var bataryaları için. Kumandayı açmayı deneyelim şimdi ilk etapta. Şuradan çalışıyor mu cidden merak ediyorum. Bu şurada şeyleri var. Bunları takmak gerekiyor. Bu şeylere. Buradakini de takalım. Burada antenlerimizi açalım. Şimdi ay, ışık yanıp sönüyor ama acaba şarjı mı yok yoksa? Bir drone'u bile açamıyorum. Nasıl uçuracağım ben bunu acaba? Bilmiyorum. Neyse. Açıldı. Açıldı. Güzel. Tamam. Bunu açmayı başardık. En azından kumandayı açabildik. <laughs> Şimdi bunu açacağım ama ben çok korkuyorum arkadaşlar. Hiçbir şey bilmediğim için yani bir yerine bir şey yapacağım diye açıkçası korkuyorum. O yüzden hani açmıyorum. Bunu, bunu evet, şimdi drone'umuzu açalım. Bunun burada açısı olması lazım. Evet, açıldı. Ben çok korkuyorum arkadaşlar gerçekten. Hani açarken bile. Çünkü bilmiyorum. Yanlış bir şey yapacağım diye <laughs> korkuyorum. Korkarak açıyorum şu anda. Evet, açtık. Bu kapağını açmama gerek var mı acaba? Şimdi açmasam mı ki ben bunu? Benim şeyim çalışacak mı diye bir bakacağım. Açılacak mı diye cihaz. Tabii bunun bataryasında şarj olmayabilir.
Basıyorum ama şu an açılmıyor. Drone'um. Kuş gibi uçacağız beraber. Burada Mini dört Pro yazıyor. Şuraya da babam sağ olsun <laughs> yazayım ben. Canım babacığımın otuzuncu yaş günü hediyesi. Ona çok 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 teşekkür ediyorum. Kavuştum drone'uma. Ama açamadım şu an henüz hala. E bu açılmıyor. Acaba bataryası olmayabilir mi? O yüzden mi açılmıyor? Bu açılmıyor arkadaşlar. Şeyleri mi denesek? Bataryaları belki onların içinde vardır. Böyle. Yanlış bir şey de yapmak istemiyorum. Gerçekten çok korkuyorum yani. Evet. Bataryaların şarjı yok galiba. Ben bunları şarja edeyim en iyisi. Ondan sonra tekrar deneyelim. Çünkü hiçbiri olmuyor şu anda. Şimdi bu bataryaları şarja takayım ben. Evet arkadaşlar, drone'un çalışmamasının sebebi tabii ki de bataryaların boş olmasıymış. Bataryaları birazcık şarj edince drone'un ışığı da yandı. Zaten kumanda bir sıkıntı yok. O açıldı. Kurulumu falan her şeyi tamamladım. Ama tabii ki de ben bunu şu an uçurmayacağım. Yani, e, çünkü hiçbir fikrim yok drone uçurmak hakkında. Bilen arkadaşlarım gelince onlarla beraber uçurmayı deneyeceğiz, uçuracağız. Bakalım, belki bu videonun sonuna da eklerim ona, o şeyin deneyimini de. Bilmiyorum artık. Ee, teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.